Kedi veya köpeğimizde yine karın bölgesinde aşırı bir şişkinlik var ise, çok aşırı sancılı ve huzursuz bir tablo söz konusu ise o zaman veteriner kliniğine götürmekte e, fayda vardır. Veya çok şiddetli ishali ve kusması şekilleniyor ve dolayısıyla vücuttan e, atılan sıvı miktarı da çok fazla olduğunda yine hemen kliniğe götürmekte fayda vardır. Ancak günde bir defa kusuyor ise benim tavsiyem her zaman e, gözlem altında tutulmasıdır. E, sıklığı ve şiddetinin kontrol edilmesi gerekir. Eğer günde üç dört defadan daha fazla ishali veya kusması şekilleniyorsa o zaman mutlaka veteriner kliniğine götürmesi gerekmekte.